Cümlenin ögelerini bulurken hangi sıra ile bulmalıyım? Öncelikle onu bilmem gerekiyor. Öncelikle canlar yüklemimi tespit etmeliyim. Ardından öznemi, sonra nesnemi, ardından da tamlayıcıları bulmalıyım. Tamlayıcılar da yani yer tamlayıcısı veya zarf tümlecini hangi sıra ile bulduğumun bir önemi yok. İster zarf tümlecini önce bulun, isterseniz yer tamlayıcısını bulun, fark etmez. Şimdi biz her şeyi yükleme soru sorarak e, buluruz ögeleri canlarım. Peki yükleme kim ne sorularını yönelttiğim zaman hangi ögeyi bulurum? Özneyi bulurum. Neyi kimi sorularını yönelttiğim zaman belirtili nesneyi, ne sorusunu yönelttiğim zaman ise belirtisiz nesneyi bulurum. Şimdi baktığımız zaman belirtisiz nesnede de ne var, öznede de ne var. Şimdi ben bunu nasıl ayırt edeceğim canlar? Eğer ben özneyi bulmak için kim sorusunu yönelttiysem ve cevap aldıysam o zaman ne sorusu belirtisiz nesneye kalmaktadır. Ama eğer ben kim sorusunu sordum cevap alamadım, ne sorusunu yönelttim cevap aldım, o zaman ne sorusunun cevabı beni nereye götürecektir? Özneye götürecektir diyoruz canlarım. Peki ben e, yer tamlayıcısını bulmak için hangi soruları yöneltiyorum? Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede ve nereden sorularını sorarak e, yer tamlayıcısını bulmaktayım. Yer tamlayıcısının bir diğeri de aynı zamanda canlarım dolaylı tümleçtir. Bunu da kesinlikle bilelim. Dolaylı tümlecin e, ben sorularını yönelttim yükleme ve yer tamlayıcısını buldum. Bulduğum cevapta da E D'den eklerinden birinin olmasına da dikkat ediyorum canlarım. Zarf tümlecini e, bulmak için ise yükleme nasıl, niçin, ne kadar, ne zaman, neden, neyle, kimle gibi soruları yöneltiyorum ve zarf tümlecini buluyorum canlarım. Ee, bir de notumuz var canlarım, ona bakalım. Aşağı, yukarı, ileri, geri, içeri, dışarı, sağ, sol gibi yön bildiren sözcükler canlar yalın halde kullanılırsa zarf tümlecidir. Eğer yalın halde kullanılmadıysa E D'den eklerinden birini aldıysa o zaman yer tamlayıcısı olur. İ belirtme halekini aldıysa da belirtili nesne olmaktadır diyoruz canlarım. Gelelim örneklerimize. Bazı öğrenciler pikniğe gitmek için listeye adını yazdırdı. Ne yapıyorduk? Öncelikle yüklemimizi tespit ediyorduk. Yazdırdığı yüklem. Yazdıran kim? Bazı öğrenciler özne. Ee, neyi yazdırdı? Adını. Neyi sorusu beni nereye götürmektedir? Belirtili nesneye götürmektedir. E, niçin yazdırdı? Pikniğe gitmek için. Niçin sorusu beni zarf tümlecine götürmektedir. Nereye yazdırdı? Listeye. Nereye sorusu. Bakın listeden sonra E haleki gelmiş değil mi? Nereye sorusunu da yönelttim. Bunun cevabı ne olacak o zaman? Yer tamlayıcısı olmaktadır. Gelelim diğer örneğimize. Öğretmenler toplantı yapmak için içeri girdi. Girdi yüklem. Giren kim? Öğretmenler özne. Ee, nereye girdi? İçeri girdi. Şimdi nereye sorusunu yönelttim. İçeri, dışarı, aşağı, yukarı gibi sözcükler eğer ek almadığı zaman ne oluyordu canlarım? Zarf tümleci olmaktaydı. Eğer içeriye demiş olsaydı ya da içeride, içeriden, bunlardan E D'den eklerinden birini almış olsaydı yani o zaman yer tamlayıcısı diyecektik. Niçin girdi? Toplantı yapmak için. Niçin sorusu da beni nereye götürmektedir? Zarf tümlecine götürmektedir.